Ergün DİLER. İşler karıştı. AFGANİSTAN olayı dünyanın gündeminde. Herkesin bir yorumu var. Açık ve net olan ABD'nin KÖRFEZ HAREKATLARI ve AFGANİSTAN OPERASYONLARI gibi parantezlere ara verdi. Belki şimdilerde çok kişi hatırlamıyor ancak ABD Genelkurmay Başkanlığı'na gelen Joseph Dunford, Afganistan'da görev yapmıştı. 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'ye gelen Dunford daha 2013'te TALİBAN ÇOK İYİ KONUŞUYOR. ORTA BİR YOL BULUNMALI diyordu. NATO'da görevli komutanların elini sıkarken. Sır değildi. Ancak ABD'nin geri çekilme kararının çok önceden verildiği zaten ortadaydı. TALİBAN denilerek ötekileştirilen organizasyonun 18 önemli generali Washington'da eğitiliyordu. ABD tarafından muazzam bir format atılıyordu. ABD-NATO çekiliyor, TALİBAN'ın elindeki silahların rengi de, çeşidi de, boyutu da değişiyordu. AFGANİSTAN ordusunun elinde olmayan silahları kim veriyordu? NATO-ABD çekilirken acaba geride silah mı unutuluyordu? Dün parlamentoda soru yağmuruna tutulan Merkel bile ABD olmadan kimse oradan güvenli bir şekilde geri çekilemez diyordu. Diğer taraftan ABD'deki bazı ilginç isimlerin ilginç çıkışları oluyordu. Mart 2019'da IŞİD, halifeliğinin çöküşünden bu yana ilk kez cihatçıların bir ana vatanı var. Batı Afrika'daki Burkina Faso'dan Güney Asya'daki Bangladeş'e kadar uzanan El-Kaide şubeleri TALİBAN için bir nimet. Bölgesel ya da küresel terör felaketleri yaşayacağımız net. AFGANİSTAN artık geçirgen sınır yapısıyla bir üs haline gelmiştir. ABD'nin çekilmesiyle İpek Yolu'nun merkezlerinden AFGANİSTAN radara girdi. Ancak NATO üyeleri dahil kimse ABD'nin bundan sonrası için ne kurguladığını bilmiyor. NATO'dan bazı isimlere ulaştım. Onların da genel kanısı bölge kaynayan kazan. Pakistan, Hindistan, Çin, Rusya arasına ateşten bir top bırakıldı. Çin'de göründüğü gibi rahat ve huzurlu değil. TALİBAN'ın Uygur kartını kaşıması çok uzak bir ihtimal olarak görülmemeli. TALİBAN'ın Pakistan istihbaratıyla yakınlığı Hindistan'ı derinden endişelendirmekte, çok ürkütmekte şeklinde oldu. Elbette bu yorumlarda haklılık payı var ancak benim gibi ABD'nin TALİBAN tarafından gönderilmediğini, gönderilemeyeceğini düşünen isim çok. ABD'yi ülkesinden yollayan güç ertesi gün para ister mi? Bize yardımı kesmeyin der mi? Akıl dışı değil mi? Bence her iddia sahibi devletin Washington yeni dönemde nasıl bir savaş uygulayacak diye düşünmesinde fayda var. Bir Covid-19 virüsünün dünyayı ne hale getirdiği ortadayken çok daha ucuz, çok daha etkili, çok daha kontrole yarayan metotlarla gelecekleri sürpriz olmamalı. Daha da ötesi ABD geri çekilirken bile kriz çıkartan bir akıl. Afganistan'da kendilerine bağlı çalışan 280 aileyi alıp Kosova'ya indirmek istediler. NATO üyeleri birbirine girdi. Kendi ülkelerine almadıkları insanları NATO üyelerinin taşımasını önerdiler. Bu kriz büyüyünce de Mehmetçiğin Afganistan'dan dönme kararı alındı. ABD fısıltılarla ben olmadan çıkan karışıklığı gücünüz yetiyorsa önleyin bakalım diyordu sanki.
Çin'e de sanki ben dikenli bahçelerde dolaşırken sen gül bahçesinde ticaret yapıyordun. Şimdi Taliban geldi ve hemen yanına çadır kurdu mesajı yolluyordu. Dün de yazdığım gibi ABD gibi bir güç Taliban'ı masada karşısına oturtuyorsa oyun büyük demektir. NATO'nun ayakta kalıp kalamayacağı bile net değil. Taliban'ın Afganistan'da başlatacağı kıvılcım Avrupa Birliği'ni de, Rusya'yı da, Çin'i de, Hindistan'ı da derinden sarsar. ABD kendi elleriyle büyüttüğü yapılara terörist dedi. Savaştı. Sonra da gelip anlaştı. Şimdi de ben yokum demekti. Soru şu. Çin, Uygur kartı nedeniyle Taliban'a müdahale etse bu hamlenin sonucunda neler yaşanır? İslam dünyasından Avrupa'ya kadar bir düşünün. Not. BBC haber yapmış. Dikkatimi çekti. Ülkesini terk etmek isteyen Afganlıların ilk 8 tercihini sıralamış. Türkiye, Pakistan, Yunanistan, Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika, Avustralya. İlginç değil mi? Çin yok.